Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için Ağustos ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz. Şimdi bir dakika şöyle dursunlar, bir sırasıyla alalım. Dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet arkadaşlar, şimdi genel açılımınızdan geliyorum buraya. Lütfen genel açılımınızı da izleyin. Ne kadar parlak bir potansiyele sahip olduğunuzu, bilinçaltı enerjilerinizde ne kadar güçlü bir yolculuğu inşa edebileceğinizi gördük. E, orada e, genel anlamda olası enerjiler, açığa çıkacak olası enerjiler, bilinçaltınızdaki olası güçlü enerjileri gördük. Burada ise nokta atışı belirli konularla ilgili bir harita mahiyetinde bir rehberlik yapılıyor olacak. Zen açılımlar bu açıdan çok kutsaldır ama senkronizasyonlar var. Orada da zaten belirli yorgunluklarınız olduğunu ve artık taze bir başlangıç yapılması gerekliliğini gördük. Ama çok daha farklı güzel e, projeksiyon tutulan konular vardı. Lütfen izleyin. E, şimdi bir kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı set var arkadaşlar. Üçü de birbirinden şifalı setlerdir. Sizlerin ruhani e, gelişimi ya da bireysel kişisel gelişimine destek olacak mahiyette tasarl- tasarlanmışlardır. Affola dil sürçmesi için. E, üçünün de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde, oynatma listelerinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu grubun sahibi Başak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı frekansını yükselt enerji kartını sevgiyle aldım, kabul ettim.
Ve bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı. Ağustos ayı rakamların büyüsü enerji kartını da sevgiyle peki aldım, kabul ettim. Şimdi bunlar bir dursun. Bunlardan destek istiyor olacağız birazdan. Temel enerjiye baktığımızda odaklanmanız gereken temel enerjide e, artık e, yüklerle ilgili bir tamamlanma döngüsüne geldiniz. Artık sizi huzursuz eden, tedirgin eden, strese sokan yük dediğimde size ne ifade ediyorsa o. İçine sıkıştığınız bir ilişki, ayağınızı sürüye sürüye gittiğiniz bir kariyer, e, işte efendim bazı alışkanlıklar, bazı sağlıksız rutinler, bazı inanç sistemleri. Nedir sizi yoran, strese sokan, artık huzursuz eden, tedirgin eden yükler? Bunları bırakacaksınız iradeyle. Çünkü kimse gelip sizin alanınızdan yükleri söküp alamaz. Kurtarıcı beklemiyoruz. E, bu yük taşımakla ilgili bir döngünün sonuna gelmiş olduğunuzun farkında olacaksınız ve bu yüklerden özgürleşmekle ilgili irade çalıştırılacak burada. Korkularınız bölümünde e, sabır ve istikrarla, umut ve inançla bolluk, bereket e, yaratamama, belki yeterince sabredememe, belki e, tohumların gelişemeyecek olduğu kaygısı. Şimdi herkesin bolluk, bereket, inşa, e, yaratım aşaması, anlamı, değeri, mahiyeti farklılık gösterir. Değil mi? Bilemem. Burada neyi geliştirmekle ilgili kaygılısınız? Neyin açığa çıkmayacağıyla ilgili kaygılısınız? Belki <clears throat> kaynakları sınırlı algıladığınızı genel açılımınızda da gördük. Ee, şimdi belki yaşamda zaman, enerji, bilgi birikim, donanım, tecrübe, işte sevgi, dayanışma, ilişkileri alanınız, hobileriniz, yetenekleriniz, zilyon tane hali vardır buranın. Toprak elementi söz konusu olduğunda bireysel varoluşun köklü inşası da dahil pek çok alanı içerir. O yüzden e, bu, direnç var burada. Affedin arkadaşlar, korkular dedim değil mi? Ee, beni affedin ne olur. Bazen böyle oluyor. Bir de şimdi ben yeni bir tane şey aldım. Siz söyleyin. Ee, kule vantilatör aldım ve acayip ses çıkartıyor ama çok sıcak. Diğeri yetmediği için e, işte mecbur, yani onsuz olmuyor. Eriyoruz sonuç itibariyle, çok sıcak. Onun, bende de mizofoni var. Onun sesi de beni inanılmaz geriyor bir taraftan. E, affedin oldu mu beni? Bu anlamda kaydı geri çekmek istemiyorum. Burada çok güzel bir rehberlik var. Burada direnç olduğunda bütün bu alanlarla ilgili gerekli sabrı, adanmışlığı göstermeye karşı direnç olabilir. E, belki işte bir yol, böylesi köklü bir bolluk bereket inşa etme aşamasında belki Belirli bir alanda duruyorsunuz ve o alanı artık o alandan çıkıp yeni bir platformda sağlıklı tohumlar yetiştirmeye karşı direnç olabilir. Nihayetinde belki istikrara karşı direnç olabilir. Toprak elementi söz konusu olduğunda istikrar, süreç, kararlılıkla ilgili alan biliyorsunuz. Ve yani Başak Burcu e, en titiz, organize, istikrarlı gruplardan, disiplinli gruplardan biri değil mi? Öz denetim, kararlılık dediğimizde başı çeken gruplar arasındasınız. O yüzden bu direncin kırılması gerekecek. Burası içsel sorumluluk seviyeniz. Şimdi genel açılımınızda da e, bu vurgu çokça vardı. Bir şeylerin artık kesilip atılması gerekiyor. Aktif analitik zihin, berrak bir zihin ve kristal bir görüşe sahip olduğunuz bir yolculukta bir hedef ve vizyon ya da bir takım hedef ve vizyonlarla ilgili e, artık kristal bir görüşe sahip olduğunuz bir yapıyla özgürleşmiş bir zihinle rüzgar gibi eyleme geçme zamanı artık sizin için. Eylem çağrısı var burada. İçsel sorumluluk seviyeniz bu sizin. Ve size hizmet etmeyen insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı vesaire, rutin, şu bu ne varsa kesip atarak eyleme geçmeniz gerekecek. Berraklık, özgür bir zihin, efil efil bir zihinle. Ee, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu artık denge zamanı. Denge belirli konularda ağır bastı yaşamınızda, gördük genel açılımınızda. E, çok zorlayıcı, artık kapatılması gereken bir döngüde mücadele ettiniz uzunca bir süredir. Şimdi bakacaksınız dengeyi bozan nedir? Hangi konularda e, denge ağırlaştı bir alanda? Oranın yükünü hafifletmek gerekecek. E, burada örneğin atalet mi var? Cesarete dönüştürerek, kıtlık bilinci mi var? Bolluk bilincine dönüştürerek. E, yani kurşunu altına dönüştürür gibi açığa çıkan bir denge alanı vardır. Şifa kartlarından biridir, melek enerjidir. E, şeytan kartının zıt kutbudur denge kartı. Yani gücümüzü teslim ettiğimiz gölge alanlardır şeytan kartı. Burası gücümüzü teslim aldığımız ışık alandır. Dengeyle başarırız bunu. Tabii ki buranın yelpazesi çok geniş. Herkes bakacak burada nedir denge, dengeden çıkan bir süredir. Majör enerji bu, çıtır çerez enerji değil, yadsıyamayız bunu. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gerekiyor bunu. Artık sizin için ışıklı parlak bir varoluşa geçme evresi olduğunu genel açılımınızda gördük. Lütfen gidin izleyin. Korkularınız bölümünde buranın devamını görüyoruz zaten. Burası yedi, burası sekiz. Burada tekrar bolluk bereket anlayışınız her neyse.
E, hasat toplayamamak ya da o bolluk bereketi inşa edememek, geliştirememek, büyütememek var burada kaygılarda. Manasızdır. Zaten buradaki dört enerjiyi sırasıyla yerine getirdiğinizde burası bu korkunun e, ortadan kalktığını tecrübe edeceksiniz. Buraya geldiğimizde yapmanız gereken en akıllıca eylem arkadaşlar, artık yüreğinizin bilgeliğini takip ederek yürek merkezli bir eylem açığa çıkaracaksınız burada. Yüreğinizin götürdüğü yere gitme zamanı gelmiş. Şimdi burası eylem, burası da eylem, burası da eylem. İki, iki şekilde de eylem çağrısı var. Zaten genel açılımınızda da bir yolculukla ilgili artık bir döngünün aktive olduğunu gördük. Şimdi artık özgür bir yürekle benim yüreğim ne ister? Benim yüreğimin içindeki motivasyon, o güzel motivasyon, saklı sır nedir? Benim kalbimin sırrı nedir? Benim kalbimin arzusu nedir? Benim yüreğimin söylemek istediği şarkı nedir? Birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, e, mış gibi değil, plastik değil, sentetik değil. Yüreğinizin sesini takip edeceksiniz burada. Coşkulu duygular, duygularda katılık yoktur burada. Huzurlusunuz, neşelisiniz, keyiflisiniz, umutlusunuz, canlısınız ve e, sevgi dolu bir ilerleyişle hedefinize doğru ilerliyorsunuz burada. Burada ne var? Artık varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Arınma, tazelenme, yenilenme, bırakışlar, özgürleşme, denge. Bütün bunlardan sonra artık taptaze bir başlangıç zamanı sizin için. Duygular, duygusal anlamda özellikle tazelendiğiniz bir döngü burası. Şimdi o yüzden burası sizin kutsal kaseniz, özünüzün kutsal suyu var burada. E, duygular alanınız, bilinçaltı duygular ve sezgiler alanınız burası. Burada çiçekler yetişebilmesi için tabii ki karanlık duygular, e, gölge duygular alandan çıkması gerekir. Korku, kaygı, vesvese, öfke, kin, e, işte falan filan biliyorsunuz pek çok karanlık gölge duygu var. Hepsi bizim için. Fakat bir temizlik gerekiyor artık bu anlamda. Arınma, tazelenme, yenilenme. Ondan sonra yalnız burada sezgiler artar, yaratıcılığınız güçlenir, harika ilişkiler, doğru bağlantıları, itimat dolu ilişkileri mıknatıs gibi kendinize çekmeye başlarsınız. Ruhen geliştiğiniz bir döngü olur aynı zamanda. Hak ediyorsunuz bunu. Kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir döngüyü aktive etmekle ilgili yalnız farkındalık, bakın varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi bu sizin. O yüzden takılma eğilimi olduğunu bazı dostlarımızın gördük genel açılımınızda. Dikkat! <clears throat> Dikkat! Artık sizin için yorulduğunuz bir döngü sona gelmiş. Sonuna geldiniz bunun.
Kriz çözümü ilk adım, kurban zihniyetinden çıkmaya ve bağ kesmeye çağrılıyorsunuz. Şimdi birileriyle, bir takım insanlarla bazı sorunlar yaşandı belli ki. Ee, şimdi sürekli karşımızdaki insanın işte zafiyetli tutumlarını düşünmek, işte öyle yaptı, bana böyle yaptı, işte bana böyle ihanet etti, beni böyle üzdü, beni böyle yaraladı, işte bu kadar haksızlık ediyor bana, şöyle falan yapacağımıza, bize hizmet etmeyen insan kim olursa olsun bu insanlar, e, bu insanlarla bağ kesmemiz gerekir. Şimdi bağ kesmek dediğimizde bazen çok çok sevdiceklerimizdir. E, anamızdır, babamızdır, kardeşimizdir, çok iyi bir dostumuzdur, bir sürtüşme, münakaşa yaşanmıştır, bir, biraz bir şeyler ters gitmiştir. Bu insanlarla da bağ kesme çalışması yaparız. Çünkü bağ kesme çalışması arada gidip gelen sağlıksız enerjetik bağları kesmek. Yani öfke, kin, bağışlayamama, kibir gibi duyguları. Tamam. Ee, anlıyor, bağışlıyor, bırakıyorum. Seni benden, beni senden özgürleştiriyorum dediğimizde korkmayın. Ee, ananızla, babanızla komple bağları kesmezsiniz. O enerjetik bağları kesersiniz. Huzur ve şifa yaşamaya başlarsınız ve ilişkileriniz de şifalanabilir. Ama bazı insanlarla hem mesafe belirlemek, yani hayatımızdan çıkarmamız gerekir, aynı zamanda bağ kesme çalışmamız gerekir. Bağ kesme çalışması yapmamız gerekir. Şimdi Ee, sürekli bir insanı hayatımızdan çıkardıktan sonra da bir insanla ilgili sürekli içimizde e, negatif konuşmalar yapıyorsak ya da bir takım insanlarla işte bana böyle yaptı, şöyle yaptı falan falan, o enerjetik bağ arada gidip geliyor. Karşımızdaki insanın kendi varoluşunu yaşadığını, e, kendine ait bir tekamül süreci olduğunu, o yüzden bazı zafiyetleri olduğunu kabulleniriz. Bunları şahsileştirmemeyi başarmamız gerekir ve bağlarımızı kesmemiz gerekir. Gerek mesafe belirleyerek komple yaşamımızdan çıkararak, gerekse ilk örnekte anlattığım gibi. Düşüncenin gücünü anlayabilmen için buraya küçük bir ipucu bırakıyorum. Sosyal medyada üstünkörü ilgilendiğin bir konuyla ilgili şöyle bir tıkladığın gönderi sonucunda süreyen bir eşdeğer gönderi bombardımanına maruz kalıyorsun, değil mi? İşte düşüncenin gücü de bu şekilde çalışıyor, bil istedim. Düşünce yönetimi kendine neyi veya neleri çekecek olduğun konusunda ultra önemli. Şimdi tekrar düşünmeni istiyorum. Şimdi arkadaşlar gün içinde nasıl konuşuyorsunuz? Kendinizle yaptığınız sohbetler, insanlarla yaptığınız sohbetler, ee, işte varoluşunuzla ilgili, yaşamla ilgili, dünya ile ilgili, yeteneklerinizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili cümle kalıplarınıza dikkat ediyorsunuz şu andan itibaren. İşte ben sürekli ihanete uğruyorum, ben çok şanssız bir insanım, bir türlü işte şu başarıyı inşa edemiyorum. E, ben bilemem tabii, şimdi örneklemeye çalışıyorum. E, fakat dil kalıbımız inanılmaz önemli. Çünkü sürekli konuştuğumuz şeyler düşünceye dönüşüyor işte. O düşüncenin gücüyle de e, duygulara dönüşüyor ve alışkanlığa dönüşüyor ve bir gerçeklik yaratıyoruz. Artık burada <coughs> Affedin. <coughs> Burada artık olumlu konuşmak, olumlu düşünmek, olumlu hissetmek ve olumluyu inşa etme, açığa çıkarma, tezahür ettirme zamanı gelmiş sizin için. Denge yasası gördünüz mü? Terazi. E şey, terazi diyorum arkadaşlar. Teraziyi gördü ya burada. Denge kartı vardı burada, hatırlıyor musunuz? Terazi bir tarafta ağır bastığında ikilikler arası dengeyi sağlamak seni şifalı ve güvenli alana taşıyacaktır. Eylemlerimiz ve duygularımız arasındaki enerji akışı ortalanarak merkezlenmelidir. Gerilim ve stres dolu bir hayat istemiyorsan denge yasasıyla çalış. Dengeyle çalışırken bazen bir şeyi daha iyi bir şeye dönüştürmeyi de başarman gerekecek. İfaden güçlü ve yeteneklisin. Eleştiriye karşı hassasiyetini ehlileştir. İlham dolu parlak bir zekaya sahipsin. Bağımlılıklarından özgürleş ve lisanını ve yeteneklerini yapıcı bir yönde kullan. Evet, burada artık bağımlılıklardan özgürleşilecek. iki kere iki dört. Çünkü genel açılımınızda da gördük. Bir şeyler var tutulduğunuz, kaldığınız, yani bırakamadığınız, özgürleşemediğiniz. Artık özgürleşme zamanı. Onun dışında yetenekler açığa çıkacak. Üç söz konusu olduğunda çocuk arketipidir, ateş elementidir, girişimcilik, sosyallik, güler yüz, hoş sohbet, iletişim, yetenekler alanıdır. Yetenekler dediğimizde sınırlayamayız. Kimi pişirir, kimi diker, kimi programlar, kimi öğretir vesaire vesaire. Yani çok geniş bir yelpazesi var. Artık yeteneklerinize odaklanma zamanı. Artık bir güneş gibi parlamak. Bakın üç söz konusu olduğunda tekrar bir güneş gibi parlak, gülümseyen, neşeli, coşkulu, hevesli bir varoluşu açığa çıkarmamız gerekir. Olumlu, optimist, e, çocuk arketipi. Genel açılımınızı da izleyin. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.